Evet, selamünaleyküm mübarekler. Ben İsmail Yılmaz. Uzun zamandan beri oyunda yoktum. Nick'im gördüğünüz gibi ikon. Bir üstler yapalım dedik arkadaşlarla. Onlar şu an T S'de yok. Ama arkadan vuruyorlar. Arkamdan vuruyorlar. Tünelde, tünelde. Aşk için. Ve T K geliyor mu? Geliyor galiba. T K'mızı da attık. Şöyle. T K derken işte bir, iki, üç, dört, beş tane kill var. Zaten beş tane oyuncu varmış oyun başlarken. Yanlış olmasın. Dişim fena ağrıyor arkadaşlar. Az kişi olmasa her zaman daha iyidir, boşver. Oba. Ben niye vuramıyorum bu adamları ya? Oba. Bizim takım da nop. Karşı takım da nop. Bir adam vardı, götü kaşınan. Üsküdar'da ikona çattı. Sıkın kaşıntı gitti. Huba, huba, Üstüryan, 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 aynen Kastiyan. Kör attım. Kör oldum. Vurmadan arkamda. Öldüm. Sirens, I kill you. Aferin, vur. Vur, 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 vur. Tünelde bizim adam var. Hı. Arka sokakta. Aşağıda. Kim yakın ona yakın sensin. Sana geliyor bak. Nereye kayboldu la? Bizim basaya gitse desem. Nereye kaçtım bana?
Acaba nerede? Miri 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 mi miri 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 mi. <laughs> The bomb has been in fear. Öyle miydi lan? İngilizcem çok iyi ya. Allahu Akbar. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yok amına koyayım. Vuramadı ya la beni. <laughs> Ne kadar da zevkli bir. Amına kodum. İşte böylelikle biz de T K değil de K D kasmış oluyoruz. Y S gitti lan. H S'ye devam. Yapma Volkan. Yapma Volkan. Niye oraya pustun sen? Tabi uzun zamandan beri oynamayınca böyle oluyor. İnsan unutuyor her şeyi. Bir oraya bakardım ben eskiden kimse var mı yok mu diye. Allah. Altta bir adam var. C T L gideceğine. Bu adam nasıl hala hayatta lan? Allah hemen yürüyor şu ana. Şuna bak. Anam anam kill yaptı. <laughs> Kopar aşk defter. Baba. Baba. Aa. Şimdi mübarek. Ya amına kodum. Ay. Orası muhtemelen tünelde. Babana gel. Sen adamsın lan. Bombayı ben çözeyim. Oğlum bende kit var. Gelme gelme, kit var. Kit var, gelme. Oç. Hadi geç. Hadi git. Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Gene geçtim bak sana. Bizim takım yatıyor, şuna bak. <laughs> Bunu fark ettim şu an.
O A F K. Ölmüyor la. Şimdi oldu. Böyle vaziyet. Böyle vaziyetin içine sıçayım. Hı? Hı hı hı. Vur kanka vur. Vur parçala. Başıma R'ye bastı vur. Ah. Koşacağız koşacağız. Abi çok yavaşladı ya. Sıkıcı. Çok sıkıcı. Aha gördü. Vallahi gördü. Huhu. Ferdi Baba. Yusuf Ferdi Baba. Öyle var ya. İçinizden geçelim içinizden. Gangnam Style. Ne arkadan vuruyor. Ben arkamdan vurmuştu. Resmen uçtum adama. İnsan. Haydi çiğdelim haydi haydi. Çiğdelim haydi haydi. Çiğdelim haydi. Dağlar yemişe. Ana vurmadı adamı. Anam anam. <laughs> Bu insandan da beyin yerine ne var acaba, çok merak ediyorum ya. Çok garip bir şekilde oynuyorlar. Bak. Duyuyor sesin gitmiyor ya. Şimdi gidersin tabi bomba kurunca. Oğlum iki dakika erken gitsene. Ha onun ördek dayına git, ördek dayına. Maç sıpası. Sen A W P bombayı çöz. Sen de onu koru oğlum, arkandan geliyor. Kahretsin, arkandan geliyor. Helal bro.
otuz üçe dört. Bir T K atarsam eğer ya da atamasam bile bir kırk yapsam mükemmel bir şey olacak gibi geliyor. Şurada bir götoş var. Buradan da basılır. Ateş altındayım. Yardım edin. Çok sıkıcı oldu ama ya. Hı. Vurun lan vurun. Hadi kapatıyorum.